Bunlar bizi yaşatmaz ya, bakalım hayırlısı. Beni bekleyin lan. Aa, ateş ediyorlar. Lan nereye gittiniz iki dakikada, beklesenize he.
Pencere.
Buradan mı? Çabuk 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 çabuk. Adamı öldürdük oğlum, bunlar bizi yaşatmaz ya. Lan çıksana.
Deniz feneri gözükmüyor.
Hah, alarm da verdiler. Valla buradan sağ salim çıkar mıyız bilmiyorum ama elimden geleni yapıyorum yani.
O taraftan sola doğru.
Yavaş yavaş. Hop hop hop.
Buradan. Hayır, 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 hayır. Bekle. Buradan. Hadi, hadi.
Oğlum nasıl kaçacağız buradan ya?
Nathan orada mısın?
Arkandayım. Yürü hadi.
Aç o kapıyı, aç o kapıyı.
Kilitli.
Hayda. Aa, adam kaçtı oradan.
Bir çıkmaz daha.
Yangın çıkışı. Nathan kaldır beni.
Niye her yer kilitli? Gerçi cezaevi burası normal.
Hadi Sam. Hazır mısın? Hadi.
Hadi gidelim.
Önden bu.
Çabuk çabuk çabuk. Adamlar top tüfekle saldırıyor, çabuk.
Emin misin?
Hop oradan değil. Atla oğlum. Aha da vallahi düştüm, adamlar kaldı, ben düştüm ya. Yakalandık mı? Aynen yakalandık.
Cidden mi?
Yo. Daha her şey bitmedi. Bir dakika. Aha. Oğlum üstüme atladı vallahi, helal olsun ha. İşte abi ya. Abi dediğin budur ya. Abinin gücü adına ya. Aslan abim.
Drake'e yetişmeliyiz.
Ona güveniyorsun sanıyordum.
Evet.
Ne yapacağız?
Şurada bir menfez var.
Çekeceğiz.
Yardım et.
Helal be koçuma be. Çatıdan adamın üstüne atladı be.
Hiç olmadan ayrılacak değil mi?
Çabuk olursak hayır. Hadi. Önden.
Oğlum ben buraya sığmam ki. Aha.
Her yerdeler.
Sessiz beyler.
Tamam. Temiz gibi. Evet, görünüşe göre gitmemizi istemiyorlar. Evet.
Geldiler geldiler.
Güzel.
İndirsene.
Merdivene.
Yaklaştık. İşte deniz feneri.
Ben atlıyorum.
Öyle değil mi?
Lan sen ne ara gittin oraya ya? Çık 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 çık. Ulan çıksaydık sağ salim. Karşıya mı? Çık. Çık lan çabuk lan. Ateş ediyor adamlar. Aha. Lan tutun beni.
Sam! Hadi ben seni çekerim.
Atla abi atla.
Yakaladım.
Çık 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 çık. Çık. Lan lan lan. Ulan abim vuruldu.
Sam hayır. Hayır sakın bırakma. Dayan hadi.
Abim vuruldu.
Sam!
Lan hayır ya.
Diğer kolunu ver bana. Hadi uzak.
Hayır hayır.
Hayır.
Abi olamaz ya. Oğlum abim gitti lan.
Gitmemiz gerek.
Hayır. Hala orada.
Hayır, o öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında.
Hayır. Hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam.
Nate, kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl.
Nasıl?
Ne, ne, keyfin
Hayır.
Abi nasıl ölür ya o adam?
bilir.
Nasıl ölür ya? Abi ya.
Sam. Ah tanrım hayır. Hayır. Siktir.
Ulan tam da gelmişiz ya, kaçmışız ya.
Ha, tamam. Tamam tamam buradan gitmeliyim. Sam.
O adam nasıl ölür ya? Ben de tıkandım burada. Ateş ediyorlar.
Geldim, geldim. Durmamam gerekiyor.
Öleceğim mi şimdi? Kötü düştük. Kötü düştük. Oyun daha yeni başlıyor. Açılış. Enteresan bir şey oldu. Nathan'ın abisi acayip anlamsız bir şekilde öldü. Ve Uncharted dört bir hırsızın sonu.
Yani abisi nasıl ölür ya? Lan oyunda bir tane abimiz var dedik. Bizi koruyor dedik. Çatılardan düşman atlıyor bizim için dedik. Nereden dedik anasını satayım, nazar ettik ya. İşte Uncharted'ın sürpriz yanlarından biri bu arkadaşlar tabii ki. Introyu geçelim ya. Ben bir an önce oynamak istiyorum. Şambala. Introyu bir an önce geçelim. on beş yıl sonra.
Pekala. Dibe ulaştım.
Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var mı?
Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun?
Ne yazık ki hayır.
Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam.
Anlaşıldı.
Denizdeyiz. Enteresan.
Haberdar et beni.
Tamamdır.
Üçüncü bölüm Malezya işi.
Hey, saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin?
Yok, iyiyim ben. Uzakta olamaz.
Kısa sürede bulamazsam paydos edeceğim.
Onu bulacağım.
Pekala.
Bu sefer denizin dibinde mi hazine arıyoruz? Ne yapıyoruz? O büyük meşhur hapishane olayının ardından tam on beş yıl geçti şu an. Tabii acılar unutuldu haliyle. Şurada bir şey var. Evet, bir hazine var. Köpek balığı suyu. Nereden, ne taraftan gideceğiz?
Hadi Nate, ne yapıyorsun?
Ne yaptım ben de bilmiyorum. Aa, şurada bir şey daha var galiba.
Hey, burada bir şey buldum.
Nedir?
Pas yok. Rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır.
Hey, mırıldanıyorsun.
<laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor. Yakında olmalı.
Beni gaza getirme Drake. Beni gaza getirme.
Kimle konuşuyor bu ya?
Hadi Nate, odaklan.
Abi nereden gideceğiz?
Hadi Nate, ne yapıyorsun?
Yolumu bulmaya çalışıyorum. Bir insan denizin içinde kaybolur mu ya?
Hadi Nate, odaklan.
Geldi yanlış geldik.
Ha, işte oradasın.
Ya bunu mu arıyorduk biz ya?
Buldum onu.
Ne ki bu?
Tamam. Ne durumda?
Ha, hırpalanmış ama iyi durumda. Bak burada ne varmış. Pekala, kargoyu görebiliyorum. Kasaların çoğu burada görünüyor.
Tam bir sayı verebilir misin?
Bunun için içeri girmem gerekecek. Hatta kal.
Bunun içine gireceğiz.
Pekala, hadi bakalım. İşte. <clears throat> Wow. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam, içerideyim.
Günaydın.
Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor. Bakalım bir, iki, üç. Tamam, hesabıma göre iki kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım.
Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen.
Kasa yakında olmalı. Tamam, hallederim ben. Heh, birini buldum. Ah, olamaz. Kasa römorkun altına sıkışmış.
Bak ne diyeceğim. Önce diğer kasayı sağlam al. Sonra römorku senin için kaldırırız.
Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor.
<laughs> Evet.
Şimdi bunu yukarıdan kaldırmaları lazım ki o kargo neyse onları alalım. Nasıl yapacağız?
Hayır. Kasa bu kadar sürüklenmiş olamaz.
Kasa nerede kasa?
Ha şurada. Buldum.
Ha, diğer kasayı da buldum.
Biri gitti, biri kaldı. Römorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı.
Evet, yakında görüşürüz.
Bunların içinde ne var acaba?
Pekala, bu kasa sıkıca yerleştirildi.
İyi zamanlama. Hemen tependeyiz. Halat aşağı iniyor.
Bir tanesi de altta kaldı.
Evet, iniyor.
Ha geldiler.
Tamam, hizalandı. Römorku kancalı. Senin için biraz kaldıracağız.
Şunu alalım.
Tamam, halat bende. Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım.
İşe yarayacaktır.
Evet.
Şuna bağlayacağız herhalde.
Biri tamam.
Tamam, oksijen seviyene dikkat et.
Sorun yok.
Bunu da al. Bunu da buna bağla.
Ve iki oldu. Tamam, römork sağlam, gitmeye hazır.
Pekala, uzaklaş, onu kaldıracağız.
Kaldırın bakalım hadi. Hadi.
Hazır olunca çek.
Ve başlıyoruz işte. Tamam, bu yeter mi?
Evet, artar bile. Üzerime düşürme yeter.
<laughs> Söz veremeyeceğim.
Yani üzerime düşürmezsiniz herhalde. Eşek değilsinizdir ya.
Tamam, diğer kasayı da aldım. Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu.
Bunu da koyduk mu tamamdır.
Hadi, hadi. İşte oldu. Kahretsin. Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece beş dakikalık oksijenim kaldı.
Tanrım. Hey, belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın.
<laughs> Yok, böyle iyi.
Gitmek ister misin?
Yok abi ben çıkmak istiyorum denizden.
Bayılırım.
Halatın üstüne çıktığında bana bildir.
Tamam, yerimi aldım. Beni buradan çıkar.
Anlaşıldı. Kalkıyor.
Çek abi çek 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 çek. Çıkar bizi buradan ya. Nefesim kesildi ha.
Hı hı hı. Şu güzelliğe bak.
Merhaba dünya.
Ne durumdasın bakalım?
Tam zamanında çıktım o nehirden. Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım.
<laughs> Pekala. Seni almaya geliyoruz. Bekle.
Beklemedeyim. Ne haber millet?
Selam beyler. Yakala. Kafaya dikkat.
Nihayet döndün Drake.
Evet, geri dönmek güzel.
Ekipmanı yolla.
Al bakalım.
Sağ ol.
Ne demek rica ederiz.
Vay, bu tır bayağı
İşinizi kolaylaştırıyorum. Daha ne olsun?
Drake, suyun altında biraz kısa durdun gibi geldi bana.
İçinde ne var bunların ya?
Dur biraz. Bu iltifat mıydı? Beni sersemletti.
Evet, ben de sersemledim. Kokunla. <laughs>
<laughs> Bilemiyorum dostum. Ben seviyorum. Bana anneni hatırlatıyor.
Heh.
Çok acımasızsın. Ona bunu dediğini de söyleyeceğim.
Bunların içine bakamıyoruz mu? Merak ettim ne var içinde ya.
İşte bir imza daha geri.
Tamam. Bitti. Keşke bunların hepsini bilgisayara taşısalar.
Devlet.
Evet, buna sonra bakalım. Kahramanım. <laughs> Hadi bakalım neler getirmişsin.
Bu kim ya?
Hey, bir dahaki sefere başka bir öncülük yapsa nasıl olur? Molayı hak ettin.
Yok yok sağ ol. Ofiste kalmaktansa her gün dalış yapmayı yeğlerim.
Evet, şey... Zaten bir sonraki dalışa daha zaman var.
Sen ne diyorsun? Perşembe günkü iş mi olacak?
Mm-mm.
Aa, yapma ama hayır.
Daha ucuza yapan var.
Şaka yapıyor olmalısın.
Ne yapalım, rekabet çok.
Aç aç, merak ettim ne var içinde, aç.
Bakalım ne varmış.
Aç.
Sen yapmak ister misin?
Evet tabii. Sağ ol.
Gerçi ben çıkardım, ben açarım ya, doğru.
Vay canına.
Ne var?
Bak sen. Bula bula bakır bulduk.
Bakır.
Ama bu şeyin kaç para ettiğini bilsen şaşarsın. Müşteri bozulmamış parçalara çok iyi para veriyor.
<laughs> Bunları eritip bozuk para yapmak istemez misin?
<laughs> Hadi gidip bunu kutlayalım. İlk içkiler benden.
Sizinle barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım mı?
Tamamdır, nasıl istersen. Hey, iyi iş çıkarttın.
Sağ ol.
Eyvallah. Bakırın kilosu kaç para acaba şu an?
Bakır.
Ha, mesai biter.
Hey, hey, Nate, Nate, bekle.
Selam. Ne yapıyorsun burada?
Ah, sana bir hediyem var.
Hediye mi? Nedir bu?
Malezya'daki gemi enkazı hakkında bağlantılarımdan haberler aldım.
<laughs> Hayır, olamaz.
Ah, gemi olduğu gibi duruyor.
Öyle mi?
Kargosu alınmayı bekliyor.
Biliyorsun değil mi? Bayağı ısrarcı birisin.
Ve ekipman için gereken para konusunda sıkıntımız yok. Şey hariç en iyi adamım, iş için güvendiğim tek eleman sanırım işten vazgeçti.
Ben başından istekli değildim. Peki senin şu bağlantın izin belgesi almış mı?
Hayır, tabii ki almadı. Kimse izin belgesi falan almaz, tamam mı?
Ha, anlamıştım.
Ama Nate, anlasana, bu durum bizim işimize gelir. İzin yoksa rakip de yok demektir. Gemi tamamen bize ait.
İzin yoksa ben de yokum demektir.
Nate, bu emeklilik ikramiyesi dostum. İkimiz için de öyle, tamam mı? Seni bilemem ama ben altmışımda hala hurdalarla uğraşmak istemiyorum. Sen ister misin?
Hapiste olmaktan iyidir. Bak, beni es geç, tamam mı? Ve derim ki sen de yapma.
Tamam, bu sende kalsın. Bir düşün, tamam mı?
Fikrimi değiştirmeyeceğim.
Düşünmekten zarar gelmez, değil mi?
Carla'ya ve çocuklara selam söyle, tamam mı?
Pekala. Israr yok Nate. Sen bir düşün yine de.
Bu sefer dersine cidden çalışmışsın. Aranacak alanı daralttım. Harika bir keşif olacak. Seni hergele. <laughs> Hayır, hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun.
Normal bir yaşam dördüncü bölüm. Normal Life. Bunlar neymiş?
İyi. Şimdiye kadar topladığım en garip şeylerden biri. Alman denizaltındaki İspanyol sikkesi. Ormanın tam ortasında. Kimin aklına gelirdi ki?
Bir hazinecinin koleksiyonları. Böyle bir şey var.
Seneler önce benzerine tırmanmıştım.
Daha önceki oyunlarda aldığımız hazinelerden kalan parçalardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii hepsinin bir hikayesi var bunların.
Sir Francis Sully için kurşun yedi. İşte biz.
Aa, Sally, Nathan ve Emily miydi ismi? Bunu eski kameramda buldum. Hoşuna gider diye düşündüm. Emily aynen. Bunlar hemen hemen her bölümde sevgili oluyordu. Güzel anılar ya. Oyun anı biriktiriyor yani. Bildiğin anı, anılar biriktiriyor oyun. Çok ince düşünülmüş, güzel düşünülmüş.
Sir Francis ve ince bulmacaları.
Ya bunu hatırlıyorum. Evet. Resmen geçmiş oyunları götürüyor ya şu an.
Hayır.
Ne oldu? Niye bakmadı ona?
Evet. Sayende boş döndük Aziz Dismas.
Aa, tamam, orada da abisinin resmi var kesin. Adam nasıl öldü ya? Hiçbir şey de yapamadık ki arkadaş. Kurtaramadık ki. Evet bak, kıyafetleri de o. Hapishanedeki kıyafetleri. Ah, ah.
Ha, çılgın bir yolculuktu.
Nate, keyifler nasıl? Ben de iş güç bildiğin gibi. Öyle büyük bir şeyler yok ama ev giderlerime ve çorap stoğuma yetişebiliyorum. Ucuz senin oralara çıkan bir koku aldım. Olur da fikrini değiştirirsen bana ses etmeyi unutma. Hızlı bir kaçış için her zaman müsaitim. Sevgilerle Charlie. Charlie. Teşekkür ederim. Bu neymiş?
Artık tarzım hiç böyle değil.
Bu da eskilerden kalma bir eşya. Burası Nathan'ın evi mi?
<laughs> Evet.
O ne ya, oyuncak?
Geliyorlar. Siper al. Etrafım sarıldı.
Aha.
on ikiden. Al sana. Ha, pekala. Hayır, hayır. Cephanem bitti. Kıstırmalarına izin verme Nate. Ve bunu da.
Neyi vuracağız? Sadece bunu mu vuracağız?
Plastik.
Cephane de bitiyor.
Yine sahadayım. Benim senin. Uzman benim. Evet, gel hadi. Güle güle. Ha, ilerlemem lazım.
Ee, bitti.
Sana ders olsun. Görüşürüz.
Cephane bitti. Hedef yok.
Ha, hala formundayım.
Çiu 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 çiu.
Plastik. Benim senin. Tamam, bu kadarmış. Ee, bir dahaki sefere toplarım.
Hey, yemeğe geliyor musun?
Evet, evet, geliyorum.
O kim ya?
Tamam, oyun saati bitti.
La yoksa dur bakayım.
Ha, demek bununla uğraşıyorsun.
Bangkok gezi rehberi. En kapsamlı Bangkok gezi rehberi. Haritalar, bölge tarihi, yürüyüş turları, otobüs ve tren seferleri. Bangkok'un reklamını yapmışlar. Bangkok'a gitmeyi kim istiyor? Burada ne var?
Vay canına, bir daha tatile çıkmalıyız. Çok oldu.
Bunlar yoksa evlendi mi ya? Burası da onların evi mi? Bunlar her oyunda sevgili oluyorlardı çünkü. Bence bunlar evlendi. O aşağıda seslenen kadın da o. Evet, eşi gerçekten o mu? Bir sonraki parkta görüşmek üzere.